Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet. Bisiklete şöyle bir hafiften bir yağlama yaptı zincirlere. Bakın hemen ses kesti. Demek ki bakım şart abi. Biz çocuk doğru söylüyor. Zincir, dişliler, ruble hepsi pas içinde. Biz bu bisikletten hizmet bekliyoruz. Zamanlamanız da harika arkadaşlar. Sizi tebrik ediyorum. Ben küçük bir şey yapmam lazım. Onu nerede yapayım bilmiyorum. on dakika sonra falan yapmam lazım ya da şimdi. Ee, kameranın şarjı biterse cebimde powerbank, onun kablosunu falan takayım şurada bir saniye. Durdurayım bisikleti de. İşimizi şansa bırakmayalım. Bunu buraya koyalım. Şunu da bu işi de hallettik. Enerjimiz bitmeden dolaşabileceğiz. Şuradan dönelim. Şuradan dönelim aşağıya doğru. Deniz görmem lazım. <laughs> Ben nereye gidersem gideyim gözlerim her zaman deniz arıyor. <clears throat> Ha, bu arada İsmail arkadaşımızın evi. Sokağından geçiyorum. Şöyle bir haftan döneyim de. Tam dönemedim. Arada sırada sağ olsun YouTube'dan yorum yapıyor. Geçenlerde gelmişti. Bana yazdı fakat fırsat bulup da bir türlü görüşemedik kendisiyle. Kusurumuza bakmasın. Nasip değilmiş. İnşallah fırsat olduğu zaman görüşürüz. Güzel günler bizim. Hazır buradayken şu S S K sahilini biraz dolaşayım. Efendime söyleyeyim şu adacıklarımızın olduğu yerlere falan bir bakalım. Adacıklar ne alemde bir görelim.
Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşarak kırlara uzandın mı hiç? Bir iz dolu içine uçuyorum sandın mı hiç? Bir iz dolu içine uçuyorum sandın mı hiç? Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen. Öyleyse hiç sevmemiş, sevilmemişsin gönül sen. Darara darara, darara darara, darara darara, darara darara, darara. Bakarken ağladın mı hiç? Günlere. Şimdi şuradan S S K'ya sahiline doğru dönelim. Efendime söyleyeyim. Hava gerçekten güzel. En azından açık yağış yok. Öyle abartılı bir dondurucu soğuk yok. Sadece kulaklarım bir tıkışıyor. Hava pırıl pırıl. Evet. Hava pırıl pırıl. Şöyle ileri doğru bir gidip oradan böyle döner geliriz. Hmm. Sağ tarafta ileride bayağı bir sıkılaşmış yer gözüme çarpıyor. Önümüzdeki günlerde öyle tahmin ediyorum ki kum tepeleri ortaya çıkmaya başlayacak. Çünkü hissediliyor yani o. Çünkü oralarda dalgalar patlıyor. Beyaz beyaz. Kameraya yansıyor mu şu anda bilmiyorum ama Şimdi ne oluyor, korkutuyorsunuz beni. Şu sağdaki beyaz tabelanın arkasında kalıyor şu anda dediğim yerler. Açıkta oraları şu anda sığ. Yani gitsen ayak bileğini oralarda suyun derinliği. Hatta ortaya bile çıkmaya başlamış. Orada bayağı bir dalga görünüyor. Takip edeceğim. Takip edeceğim. Yani tepecikler ortaya çıktığı zaman üşenmeyeceğim. Çıkartacağım çorapları. Paçaları da sıvacağım. Oraya gideceğim. Video çekeceğim oralardan. Birkaç defa yaptım zaten onu. Tekrar yapacağım. Şu an burada tarifi imkansız bir şey var arkadaşlar. Deniz yosun kokusu çekiyorum içime. Oh, ciğerler bayram yapsın. Evet. Şurada tiken yoksa şuradan döneceğiz. Şansımızda da inşallah yoktur. Hiç de sevmiyorum böyle tiken olaylarını. Döndük bir şekilde. Aslında şuraya da <laughs> girip buradan dönecektim ama boş ver eğlendim bahçesine. Ne güzel pırıl pırıl ya. Baksana. Hiç dalga yok. Öyle tahmin ediyorum ki İskele'de şu anda çok güzel bir görsellik vardır. Yani denizin dibi falan gayet güzel görünüyordur. Bugünü iyi değerlendireceğim. Nasipse şeye kadar gideceğim yani. Değirmenin oralara kadar gideceğim. Hatta Marmara on dokuz oralara kadar gideceğim. üç beş video çekelim bugün. Bugün ya da yarın neyse. Kendim bugün bu işlere ayırıyorum. Ayın yirmisinden sonra çünkü Bursa'ya gitme planımız var. Bursa'ya gidersem her gün yine size birer tane video paylaşabilmek adına bugünleri değerlendiriyorum. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Yılbaşında sanırım Bursa'da olacağım. Nasip kısmet belki de Uludağ'a çıkarız. Teleferikle öyle bir düşüncem de var. Lay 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 lay. Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda uğruna. Her şeyinle cennettir her yeryüzü, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet. Şuradaki olaya bir bakalım. Burada yine şekiller bayağı bir değişmiş. Bisikletten ineyim. Oraya kadar bisikletle gideyim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Tabii kış döneminde e, yosunları temizlemek için ekip gelmiyor. Sadece yaz döneminde burada ekip var. Kışın maalesef plajlarımız her yerde kaderle baş başa. Şu an görmüş olduğunuz gibi buradaki durum bu. Kum tepeleri zaten oluşmaya başlamış. Burada dediğim gibi su burada duruyor. Şurası zaten resmen kesilmiş gibi. Şöyle bir bakayım ya. Bakıyorum buralara. Başka bir gün sırf burası için geleceğim. Şimdi video çekmek için bu güzel günü değerlendireyim. Başka bir gün değerlendireceğim bunu. Başka gün dedim ama galiba şimdi yapacağım. Bir sonraki videoda şurada olacağım. Bunu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.